iki yüz bin kişilik bir orduyu tamamen yok etmek için sadece üç gün. Düşmanın ordusunu görmeden çökertmek. Bir şehri kuşatmaya bile başlamadan teslim almak. yüz bin atlıyı tek bir adamın kafasından çıkan planla hareket ettirmek. Hayır, bu Hollywood değil. Bu on üçüncü yüzyıl ve bu adam tarihin gördüğü en büyük askeri deha Cengiz Han. Bugün sizinle bir savaşçının değil, bir mühendis zihnin hikayesini paylaşacağım. Çünkü Cengiz Han'ı efsane yapan kılıcı değildi. Kılıcı kullananların arkasındaki beyindi. Hazır mısınız? Şimdi gözlerinizi kapayın ve şunu hayal edin. bin iki yüz yirmi yılındasınız. Orta Asya'nın kalbi. Bir şehrin surları üzerinde nöbet tutuyorsunuz. Ufukta bir toz bulutu beliriyor. Dakikalar içinde bu bulut dev bir orduya dönüşüyor. Moğol süvarileri. Ama siz rahatınızsınız. Çünkü surlarınız sağlam, askerleriniz çok, ambarlarınız dolu. Bir yıl, belki iki yıl dayanabilirsiniz bu kuşatmaya. Belki de Moğollar sıkılır gider. Ama bilmediğiniz bir şey var. Şehriniz çoktan düştü. Sadece siz henüz bunu fark etmediniz. İşte bugün tam da bu hikayeyi anlatacağım size. Cengiz Han'ın ordularının nasıl çalıştığını ama daha da önemlisi bu orduları hareket ettiren zihnin nasıl çalıştığını göstereceğim. Bu sadece bir tarih dersi değil. Bu stratejik düşüncenin, lojistiğin, insan psikolojisinin ve askeri mühendisliğin iç içe geçtiği bir masterclass. Bölüm bir Dehanın temelleri, Cengiz Han'ın zihin haritası. Cengiz Han'ı anlamak için önce nereden geldiğini anlamalıyız. Moğol bozkırları dünyanın en acımasız askeri akademisiydi. Düşünün, eksi kırk derecede hayatta kalmaya çalışan bir çocuk. Günde elli altmış kilometre at süren bir ergen. on beş yaşında yüz metre öteden hedefi vurabilen bir genç. Ama Temüjin, Cengiz Han olarak tanınmadan önceki adı sadece hayatta kalmayı öğrenmedi. O bir şeyi daha öğrendi. Kaynakları optimize etmeyi. Bozkır'da her şey kıttı. Su kıt, yemek kıt, güvenlik kıt. Hayatta kalmak demek, elindeki her kaynağı en verimli şekilde kullanmak demekti. Ve işte Cengiz Han'ın tüm askeri dehasının temeli buradan geliyor. Maksimum etki, minimum kaynak. Temüjin ilk liderliğini küçük çapta yaptığında yirmili yaşlarındaydı. Birkaç düzine adamı vardı. Karşısında ise yüzlerce kişilik klanlar. Normal bir lider ne yapardı? Doğrudan saldırı, cesaret gösterisi.
Kahramanlık. Temüjin ne yaptı? Düşmanının düşmanıyla ittifak kurdu. Gece baskınları düzenledi. Düşmanın su kaynaklarını kesti. Düşmanın atlarını çaldı. Görüyor musunuz? Daha yirmili yaşlarında prensipler belliydi. Asla adil bir savaş yapmayacaktı. Asla düşmanın güçlü olduğu yerde savaşmayacaktı. Asla savaşın tek çözüm olduğunu düşünmeyecekti. Bu prensipleri bir kenara not edin. Çünkü elli yıl sonra bu prensipler bir imparatorluk kuracaktı. bin iki yüz altı yılına geldiğimizde Temüjin tüm Moğol kabilelerini birleştirmişti. Ama nasıl? Çoğu tarihçi bunu askeri zaferlerle açıklar. Ama gerçek çok daha derin. Cengiz Han tarihin ilk organizasyonel mühendislerinden biriydi. Moğol kabilelerinin asırlık problemi neydi? Kabile yapısı. Herkes kendi kabilesine sadıktı. Kan bağları her şeyden önemliydi. Bu da demekti ki büyük bir ordu kursan bile kriz anında herkes kendi kabilesini korumaya bakardı. Cengiz Han ne yaptı? Kabile sistemini yok etti. Orduyu onluk, yüzlük, bir binlik ve on binlik birimler halinde örgütledi ve her birime farklı kabilelerden adamlar yerleştirdi. Şimdi düşünün, sen bir Moğol savaşçısısın. Sağında Merkitlerden biri, solunda Tatarlardan biri. Bunlar on yıl önce ailenin düşmanıydı. Ama şimdi senin hayatın onların eline bağlı. İşte bu. Cengiz Han sadece bir ordu kurmamıştı. O yeni bir kimlik yaratmıştı. Artık Merkitler veya Tatarlar yoktu. Sadece Moğollar vardı. Bu organizasyonel deha sonraki tüm başarılarının temelidir. Çünkü artık yüz bin kişiyi tek bir irade gibi hareket ettirebilirdi. Şimdi size şok edici bir istatistik vereceğim. Cengiz Han'ın ordusunun yaklaşık yüzde on beş yirmisi asla savaşmadı. Neden? Çünkü onlar casuslardı, tüccarlardı, elçilerdi, diplomatlar ve istihbaratçılardı. Evet, doğru duydunuz. Her on Moğol'dan ikisi kılıç yerine bilgi toplamakla görevliydi. Bu deli saçması gibi geliyor değil mi? Ama düşünün, eğer savaşmadan önce düşmanınız hakkında her şeyi biliyorsanız, savaşa neden ihtiyaç duyasınız ki? Cengiz Han İpek Yolu'nun değerini herkesin farkına varmadan çok önce anlamıştı. İpek Yolu sadece bir ticaret yolu değildi. O bir bilgi otoyoluydu. Moğol kervanları her yere gidiyordu. Semerkant'tan Bağdat'a, Pekin'den Karadeniz'e.
Ve bu tüccarlar ne yapıyordu? Şehirlerin nüfusunu sayıyorlar, surların kalınlığını ölçüyorlar, yerel liderler arasındaki kavgaları not ediyorlar, su kaynaklarının yerini işaretliyorlar, yol durumlarını haritalandırıyorlar, hava koşullarını kaydediyorlar. Bir şehri fethetmeden iki üç yıl önce Cengiz Han o şehir hakkında bir kitap dolusu bilgiye sahip oluyordu. Ama istihbarat sadece bilgi toplamak değildi. O aynı zamanda bilgi yaymak demekti. Cengiz Han'ın propaganda sistemi inanılmaz derecede sofistikeydi ve üç temel prensibe dayanıyordu. Moğol ordusu bir şehre yaklaşırken öncesinde onlarca hikaye yayılırdı. Moğolların sayısı her anlatımda biraz daha artardı. Moğolların vahşeti her hikayede biraz daha korkunç olurdu. Gerçekte elli bin kişilik bir ordu söylentilerde iki yüz bin kişiye dönüşürdü. İşte burada çok karanlık ama çok önemli bir nokta var. Cengiz Han bazı şehirleri kasıtlı olarak tamamen yok ederdi. Her canlıyı öldürür, her binayı yakar, hatta toprakları bile tuzlatırdı. Neden? Çünkü bir sonraki şehre geldiğinde mesaj netti. Direnirseniz akıbetiniz onlar gibi olur ama teslim olursanız hayatınız bağışlanır. Bu sadece vahşet değildi. Bu hesaplanmış vahşetti. Bir şehri yok ederek sonraki on şehri savaşmadan alıyordu. Ama Moğollar sadece korkutmuyordu. Aynı zamanda cazip teklifler de sunuyordu. Bir şehre elçi gönderilirdi ve elçi şöyle derdi: Teslim olun, vergileriniz şimdikinden az olacak, dininize dokunulmayacak, yerel yönetiminiz aynen devam edecek. Tek istediğimiz sadakat ve yıllık vergi. Şimdi düşünün, siz bir şehir yöneticisisiniz. Direnirseniz şehriniz yok edilecek. Teslim olursanız hayatınız eskisi gibi devam edecek, hatta verginiz bile azalacak. Seçiminiz ne olurdu? Ham bilgi bir şey ifade etmez. O bilgiyi işlemek gerekir. Cengiz Han'ın karargahında özel bir ekip vardı. Bu ekip sadece bilgi toplamakla değil, o bilgiyi analiz etmekle görevliydi. Düşünün, bin iki yüz yirmi yılındasınız. Excel yok, bilgisayar yok, hatta kağıt bile kıt. Ama elinizde onlarca şehirden gelen binlerce bilgi var. Nasıl organize ediyorsunuz? Moğollar bir sistem geliştirmişti. Birin, coğrafi haritalama. Her bölge için detaylı haritalar. Sadece şehirlerin yeri değil, su kaynakları, geçitler, yüksek yerler, ormanlar, her şey. iki. Demografik analiz. Hangi şehirde kaç kişi yaşıyor, askeri güç ne kadar, ekonomik durum nasıl?
Üçü, politik istihbarat, hangi lider güçlü, hangi lider zayıf, kim kiminle kavgalı, kim ittifak arıyor. Dördün, zamansal izleme, hasat zamanı ne zaman, kış ne zaman başlıyor, nehirler ne zaman taşıyor. Bu bilgiler işlendiğinde Cengiz Han'ın elinde tek bir silah vardı. Öngörü. O, düşmanının ne yapacağını düşmanı yapmadan önce biliyordu. Hareketli şehir, ordu nasıl yürüyor? Şimdi gerçek dehanın kapılarını aralayalım. Yüz bin atlı nasıl hareket eder? Cevap, çok, çok dikkatli planlamayla. Bir Moğol süvarisi günde ortalama yetmiş seksen kilometre gidebilirdi. Ama buradaki püf nokta bunu sürdürülebilir şekilde yapabilmeleriydi. At sistemi, beş at taktiği. Her Moğol savaşçısının minimum üç, idealde beş atı vardı. Neden? At birin, savaş atı en güçlü, en hızlı at. Sadece savaş için kullanılır. Diğer zamanlarda dinlendirilir. At iki üç, yedek atlar sürekli rotasyonda. Biri yorulunca diğerine binilir. At dört, yük atı ekipman taşır. Zırh, silah, çadır, yiyecek. At beş, kısrak süt için. Evet, doğru okudunuz. Moğollar savaş sırasında bile süt içerdi. Bu sistem demekti ki bir Moğol süvarisi üç dört gün boyunca durmadan at sürebilirdi. Çünkü atlar sürekli dinlenmiş olurdu. Düşmanın ordusu ne yapıyordu? Aynı atla yürüyor, aynı atla savaşıyordu. Ve üçüncü günde at ölüyordu. Cengiz Han'ın en büyük mühendislik başarılarından biri, su lojistiği. yüz bin kişi plus üç yüz bin at. Günde ne kadar su? Yaklaşık bir buçuk milyon litre. Bunu nasıl sağlarsınız? Moğollar iki sistem geliştirmişti. Birinci öncü keşif ekipleri, ordunun iki üç gün önünde giden birlikler. Görevleri ne? Her su kaynağını bulmak ve işaretlemek. Bir nehir buldular mı? Konumunu not ediyorlar. Bir kuyu buldular mı? Debisini ölçüyorlar. Bir göl buldular mı? Suyunun içilebilir olup olmadığını test ediyorlar. İkinci, rota optimizasyonu. Ordu asla düz bir hat üzerinde ilerlemezdi. Sürekli su kaynaklarına uğrayacak şekilde zikzak yapardı. Ve daha da önemlisi, ordu asla tek bir koldan ilerlemezdi. Ordu genelde üç beş ayrı kolona bölünürdü. Her kolon farklı bir rotadan ilerlerdi. Böylece su kaynakları bölüşülürdü, düşman ordunun gerçek büyüklüğünü anlayamazdı. Eğer bir kolon saldırıya uğrarsa diğerleri yardıma gelebilirdi. Yiyecek sistemi, taşıma değil, toplama.
Şimdi en ilginç kısım, Moğollar Avrupa ordularının aksine çok az yiyecek taşırdı. Nasıl yani? yüz bin kişi nasıl besleniyor? Cevap, yerinden beslenme. Ama dikkat, bu yağmadan farklı. Bu sistematik kaynak toplama. Moğol ordusu bir bölgeden geçerken yerel çiftçilerle anlaşma yapılırdı. Belirli bir fiyata ürün satın alınırdı. Evet, para ödüyorlardı. Eğer yerel halk işbirliği yaparsa korunurdu. Eğer işbirliği yapmazsa o zaman yağma başlardı ama yağma bile planlıydı. Ordu bir köyü tamamen yok etmezdi. Çünkü geri dönerken tekrar o köye ihtiyaç duyabilirlerdi. Stratejik yağma sadece ihtiyacın kadarını al, köyün tekrar üretebilmesini sağla. Sonra tekrar gel. Hız en büyük silah. Ama tüm bu lojistik planlamanın amacı neydi? Hız. Cengiz Han şunu anlamıştı. Hızlı hareket eden ordu büyük orduyu yener ve istatistikler bunu kanıtlıyor. Moğol ordusu günde yetmiş seksen kilometresi yapabiliyordu. Avrupa orduları günde on beş yirmi kilometresi yapıyordu. Çin orduları günde yirmi beş otuz kilometre yapıyordu. Bu demekti ki düşmanınız sizi beklerken beş yüz kilometre ötede olabilirdiniz. Düşmanınız size saldırı hazırlarken siz onun arkasına geçmiş olabilirdiniz. bin iki yüz yirmi birde Harezmşahlar İmparatorluğu'na saldırılarını düşünün. Moğol ordusu altı ay içinde dört bin kilometre yol kat etti. Bu günümüzde bile etkileyici bir lojistik başarı.